Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Sahil Palas sitesindeyiz. Binamızın kapı hidroliğinde sorun vardı. Sorunu hallettik. Şimdi deneyelim. Otomatiğimize bastık. Sessizce açtık. Kapımız gayet güzel bir şekilde kapanıyor. Hatta şuna da bakalım. Kapıyı açtık. Bir şey unuttuğumuzu fark ettik. Tekrar arabaya döneceğimizi dönmemiz gerekti. Yarım bıraktık. Yine kapanıyor sorunsuz. E, kapı hidroliğimiz artık sorunsuz çalışıyor. Sizin de bina kapılarınızda sallanma problemi, karşılık problemleri, hidrolik problemleri varsa aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler. Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Sahil Palas sitesi bina yöneticisi Baki Bey ile birlikteyiz.
Evet.
Baki Bey, tamirleri gerçekleştirdik, kapı hidroliklerini değiştirdik. Bir deneyelim isterseniz.
Teşekkür ediyorum.
Bakalım sorunsuz çalışıyor mu?
Evet, teşekkürler. Elinize sağlık. Gayet güzel olmuş.
Biz Çilingir Merkezi'ni önerir misiniz efendim?
Yok. Tabii her zaman. Daha önceki işlerimizi de zaten sizle çözmüştük. Bu problemde de yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.